Sevgili izleyenlerimiz, şu anda da çok güzel bir yerdeyiz. Mis gibi hava, yemyeşil bir bahçe ve misafirperver Kınık halkıyla, ihtiyar heyetiyle birlikteyiz. Ee, şimdi buranın e, yöresel örf, adet, gelenek, görenek ve e, türkülerini bizlerle paylaşacak ihtiyar heyetimiz. Öncesinde hemen buradan başlamak istiyorum. Efendim, sizi tanıyabilir miyim?
Ben Ahmet Kaymakçı. Namı değer lakabım Aşık Ahmet. Yollarımız tozludur. Hanımlarımız nazlıdır. Dertlerimiz içinde gizlidir. Sizler aç, aç, açığa çıkarabilirseniz teşekkür ederiz. Benden bu kadar.
Evet, ben Osman Çakar, bu köy halkından birisiyim. Bu köyde ikamet ediyoruz. Dostun bahçesine yar yar bir poyraz girmiş. Kurudur hey benli benli dilber kurudur. Eğmesini bilmez dalını kırmış. Kurudur hey benli benli dilber kurudur. Canlar kurudur. Eğmesini bilmez ey domuz dalını kırmış. Kurudur hey benli benli dilber kurudur. Canlar kurudur.
Evet sevgili izleyenlerimiz, yine kıymetli bir abimizin yanındayız. Efendim, sizi tanıyabilir miyim?
İsmail Akkuş.
Ee, İsmail abi, e, kaç yaşındayız?
yetmiş sekiz.
Gençlere yol gösteren isimlerden birisiniz. Bize gelenek, görenek, örf adetlerinizi anlatır mısınız?
Bundan elli altmış yıl önce tabii odalar vardı. Erkekler genelde odalarda kalıyordu. Ne yapalım? Tabii o zamanlar kahve yok. <clears throat> Diyorlardı bugün yüzük oynayalım. Bir başka gün diyorlardı ki bir sıra havası. Herkes ne kadar söyleyebiliyorsa onu şey yapardı. Bir günde diyordu kaval türküsü şey yapalım, kaval çalınsın. Böyle belli başlı geleneğimiz, göreneğimiz, bizim yayla olaylarımız vardı, çok güzeldi. Yayladan gelirken, yaylaya giderken, yayladaki o muhabbetler, onlar yaşan, yaşanırdı, çok güzeldi. İnsanlarda bir saygı vardı, sevgi vardı. Keşke o günler tekrar geri gelseydi. Benim özet olarak söyleyeceklerim bunlar.